Gene kantaron otu toplamaya geldik. Mis gibi. Böyle tam çiçekteyken toplarsak çok güzel oluyor. Bu sabah ben gene yağımıza ısladım, topladım. Yoncamıza su koyuvermeye geldik. Burada da bunlar her sene mevsiminde, zamanında aynı yerinde aça. Yol kenarı zaten. Kökünden hiç kök köklemiyoruz. Burası asfalt. Yolun üzerinde. Kökünden hiçbir şey, bitkiyi koparmıyorsun. Çünkü kopardığın zaman artık bir daha aynı yerinde olmaz. Doğayı hiçbir zaman kurutmayacağız. Hep yeşerteceğiz. Bize Rabbim bunları vermiş. Biz de bunları koruyacağız. Şifa deposu.